Saygıdeğer meclis üyeleri, beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirmi yirmi birinci maddeleri gereğince Ekim toplantımız için yeter çoğunluk arkadaşlarımın bildirdiğine göre sağlanmış bulunuyor. Ben öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin aziz hatırası önünde sizleri saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Saygıdeğer meclis üyeleri ve saygıdeğer izleyiciler, üç Eylül iki bin yirmi tarihli tutanak özetlerinin okunmasından önce Gölcük Belediye Meclisi'ndeki siyasi partilerimizin temsilcileri, başkan vekilleri tarafından hazırlanan bir ortak bildiri metni var. Biliyorsunuz, Ermenistan tarafından uluslararası hukuka aykırı bir şekilde bin dokuz yüz doksan iki yılında Karabağ toprakları işgal edildi. O günden bugüne kadar Azerbaycan Devleti'nin ve Türkiye'nin bu işgalin sona erdirilmesi yönünde yapılan tüm hukuki girişimler boşun, e, akim kaldı.
İşgal yaklaşık otuz seneden bu yana sürmeye devam etti. Geçtiğimiz Temmuz ayında yapılan saldırının akabinde geçtiğimiz günlerde de Ermenistan bu mütecaviz tavırlarını sürdürmeye devam etti ve kardeş ülke Azerbaycan'a saldırdı. Azerbaycan devleti, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimiz de bu saldırıya cevap vererek Karabağ'da bir işgal altında toprak olunan toprakların kurtarılması için bir çaba içerisine girdiler. Bu kutsal mücadele, mücahede esnasında da şehitlerimiz ve gazilerimiz oldu. Çok anlamlı bir bildiri olduğunu söylemek istiyorum ve müsaadenizle de partilerimizin ortak bildirisini okumak istiyorum. Gölcük Belediye Meclisi siyasi parti gruplarının Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırılarını kınayan ortak bildiri metnidir. Gölcük Belediye Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partiler olarak Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde Yukarı Karabağ'da ateşkesi ve uluslararası hukuku ihlal ederek ağır silahlarla Azerbaycan sivil yerleşim yerlerini ve askerlerini hedef alan saldırılarını en güçlü şekilde kınıyoruz. Bu son saldırı Tovruz'daki saldırılardan sonra Ermenistan'ın bölgede barışın ve istikrarın kalıcı tesisi önündeki en büyük engel olduğunu bir kez daha göstermiştir. Bizler uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru müdafaa hakkı çerçevesinde halkını korumak ve toprak bütünlüğünü tesis etmek amacıyla Azerbaycan'ın gerçekleştirdiği savunmasını destekliyoruz. otuz yıla yakın süren Yukarı Karabağ Ermenistan'ın işgali altındadır. Bu haksız işgalin sona erdirilmesi için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve AGİT kararlarına uygun şekilde barışçıl çözüme desteklerimizi de tekrarlıyoruz. Uluslararası camiayı da bugüne kadar Ermenistan'ın işgali ve sorumsuz saldırıları sebebiyle zarar gören Azerbaycan'ın yanında olmaya davet ediyoruz. Bu vesileyle Gölcük Belediye Meclisimizdeki siyasi partiler olarak şehit düşen Azerbaycanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet, gazilere acil şifa ve can Azerbaycan'a başsağlığı dilerken milletimizin dayanışma iradesini bir kez daha güçlü bir şekilde vurguluyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi Grubu Başkan Vekili Kadir Özdemir, Cumhuriyet Halk Partisi Grubu Başkan Vekili Pınar Nağak, Milliyetçi Hareket Partisi adına Savaş Toprak, İYİ Parti adına Emrah Salvacak.
üç Eylül iki bin yirmi tarihli tutanak özetlerinin okunması ve oylanması. E, tutanak özetleri daha önceden gönderildi. Tutanak özetleriyle ilgili söz almak, görüş bildirmek isteyen var mı arkadaşlar? üç Eylül iki bin yirmi tarihli tutanak özetlerini okunmuş olarak kabul ederek kabulünüzü, oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem öncesinde e, dilekçe talep var mı acaba? İsterseniz öncesinde alalım. Sonra gündeme geçelim. Bunu isterseniz e, siz okuyun.
Gölcük Belediye Meclis Başkanlığı'na konu derelerin durumu hakkında. Gölcük coğrafi olarak elinde ciddi potansiyelleri olan güzelliklere sahiptir. Fakat baktığımızda bu güzelliklerin kullanımı yeterli seviyede değilken bunların korunumu da yetersizdir. Gölcük köylerinden akan derelerin durumuna bakıldığında zaman zaman koku, renk ve kirlilik göze çarpıyor. Bu suları kirleten fabrika, ahır, besihane var mıdır? Bu tesislere gerekli incelemeler yapılmakta mıdır? Yapılmakta ise herhangi bir yaptırım uygulanmış mıdır? Millet İttifakı adına Emrah Salbacak, Halit Motor, Atilla Karakaya.
Başka önerge var mı acaba? Yok. Şimdi e, bu konu gerçekten isabetli bir konu. E, bizim daha önce biliyorsunuz almış olduğumuz kararla e, Temizlik İşleri Çevre, Çevre, Çevre Koruma Müdürlüğümüz ayrıldı. Her ikisine de ayrı görevlendirmeler yaptık. Şimdi derelerle alakalı olarak bizim arkadaşlarımız Kocaeli Valiliği Çevre Şehircilik Müdürlüğü ve Kocaeli Büyükşehir İşbirliği ile bu şikayetlerle alakalı olarak e, müteaddit defalar işlemler yaptılar. Ancak şöyle söyleyelim, e, ben e, Çevre Koruma Kontrol Müdürümüz bu konuda çok kısa bir açıklama yapsın. Yapılan işlemler, tutulan tutanaklar konusunda tamamını içerir şekilde ayrıca yazılı olarak da cevap verelim. Bir mikrofon uzatabilir miyiz Serkan Bey'e?
Merhaba. Ee, öncelik tabii biliyorsunuz kurban döneminde bu süreç çok daha fazla gerçekleşti. Özellikle Selimiye Deresi güzergahında çok fazla şikayet geldi. Biliyorsunuz ki tabii hayvanların çoğalması bu tür şikayetlerin artmasına sebep oluyor. Tabii tespit amaçlı gittiğimiz noktada bunun tespit edilmesiyle alakalı bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Bu bir gerçek başkanım. Hani bu noktada derenin bir ıslah sürecinin bir gerçekleşmesi de gerekiyor. Hatta bunu oradaki besi çiftlikleri sahipleriyle de görüştük.
Dere içerisinde çok karmaşık olduğu için, tabii köy içerisinden geçen dere olduğu için de e, tespiti yapmak çok zor bir sürece e, varabiliyor gerçekçi konuşmak gerekirse. Bununla alakalı e, besi çiftliği sahipleriyle de görüşmeler gerçekleştirildi. Bundan sonraki süreçlerde işte kepçelerle bir düzeltme çalışması ve peşine de e, imkanlar doğrultusunda bir ıslah yapılması ile alakalı bir girişimde bulunduk. Bununla alakalı bundan sonraki süreçte de diğer yakalarda da bu süreci devam ettirerek daha sağlıklı hale getireceğiz. İl Çevre Müdürlüğü'ndeki yetkili mühendis arkadaşlar ve Büyükşehir Çevre Koruma Dairesi Çevre Koruma Müdürlüğü'ndeki mühendis arkadaşlarla beraber de gittik. Hatta dereden numune aldık, su numunesi. Tabii işte e, şikayet gelen süreçlerin öncesinde e, bulmak çok zor olduğu için o anda bir şikayet geliyor ama malum önceden bir salınım olmuş olabiliyor. O anda yakalamak çok zor olabiliyor. Bunu da daha sıkı bir şekilde bundan sonraki süreçte ıslahlarla beraber e, daha iyi takip edeceğimizi söylemiş olayım, bilginiz olsun bu şekilde.
Şimdi benim anlayabildiğim iki tane sorum olacak. Açıklayıcı olması açısından, yani meclisin bu konuda haberdar olması yönünden. Şimdi üçüncü, önergenin üçüncü paragrafında suları kirletenin e, neresi olduğu soruluyor. Fabrika, ahır, besihane. Şimdi bir kere bu e, ihtimal olarak düşünülen yer fabrika değil anladığım kadarıyla.
Değil, değil. Besi, besi.
Besihaneler birinci konu bu. İkincisi, bu konuyla olarak e, ben e, birey, şikayetleri bireysel olarak bana da iletildiğinden WhatsApp üzerinden biz de Serkan Bey'le paylaşıyoruz. Bu konuyla alakalı olarak e, çok sayıda tutanak tutuldu. Hatta e, acaba gizli bir deşarj var mıdır diye e, incelemeler, kazılar da yapıldı. Ben şey konusunda da, yetki konusunda da bir kısa açıklama yapar mısınız? Yani bu konuyla alakalı olarak arkadaşlar, yani niye Büyükşehir Belediyesi'nin Zabıta Müdürlüğü'nden ya da Kocaeli Valiliğinden ekipler buraya geliyorlar? O konuda da bir açıklama yapabilir misiniz?
Malum tabii hayvancılık biliyorsunuz başkanım, yani direkt belediyenin de belirleyebildiği bir süreç değil. Bu noktada tabii İl Çevre Şehircilik Müdürlüğü olayın kirlilik boyutuyla alakalı sürece de geliyor. Şikayet üzerine de geliyor. Şimdi tabii burada e, ruhsat verme merci e, biziz. Ruhsat merci biz olduğumuz için de bizim de parçalı olarak sorumluluklarımız var bu doğrultuda. Büyükşehir Belediyesi ile İl Çevre Müdürlüğü olayın tabii çevre boyutuyla alakalı. Bize ruhsat merci olarak işletme ile alakalı süreci takip edebiliyoruz. Bu noktada e, dediğim gibi sürekli artık bu besi çiftlikleri belli dönemlerde bu sıkıntıyı oluşturuyor gibi gözüküyor. Tespit edilebilmesi durumunda gerekli ceza işlemlerinde uygulanabileceğini bahsetmiş olalım ama işte bunun tespit edilmesinde bazı sıkıntılar var. Böyle bir gerçekte ortada.
Evet, yani ben bir cümle ilave edeyim. Yani tamamı bu konuyla ilgili yetki sorumluluk Gölcük Belediyesi'ne ait değil. Burada çok ciddi cezalar kesildi ve kesilmesi muhtemeldir. Ee, Kocaeli Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından, hatta bazı işlemlerle alakalı olarak Büyükşehir Zabıtası'ndan da takviye olarak gelindi. Çok sayıda işlem yapıldı. Ancak e, şöyle söyleyelim, e, WhatsApp üzerinden gelen bildirimler e, çok geç, gece, gece geç saatlerde ya da olmadık sabahın çok erken saatlerinde gelebiliyor. Mesela sabah yedide benzer bir şikayetten sonra ekiplerimiz saat sekiz buçuktan önce oradaydılar. Numune aldılar. Her şey normal gözüküyor. E, ciddi üzerinde mücadele edilmesinden koru, e, mücadele edilmesi gereken önemli bir konu. Arkadaşlarımız da bu konuda ciddi gayret sarf ediyorlar. Şu ana kadar yapılanları en azından iki bin yirmi ile alakalı olanların tamamını yazılı olarak da cevap verelim Sayın Müdürüm. Tamam. Evet, gündeme geçiyoruz arkadaşlar. Gündemimizin e, biliyorsunuz e, bu Ekim ayında iki meclis yapacağız. E, ilk mecliste özellikle komisyona e, sevk edilmesi gereken maddeler var. Sürenin azlığından dolayı e, ay sonundan itibaren e, bu stratejik plandaki performans programındaki bütçe tasarısı tamamı e, bütün siyasi partilere e, ve meclis üyelerine gönderildi. Bugünden itibaren inceleme için kalan sürenin azlığı göz önüne alınarak biz bunları baştan gönderelim, incelemek için daha geniş bir süre olsun diye düşündük. Şimdi ilk beş madde, iki bin birinci madde iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört stratejik planı güncellemesi, ikinci madde iki bin yirmi bir mali yılı performans programı, üç iki bin yirmi bir mali yılı bütçe tasarısı, dört iki bin yirmi bir mali yılı belediye bütçe kararnamesi, beş iki bin yirmi bir mali yılı belediye gelir tarifesi. Şimdi bunların tamamının e, komisyonlara e, sevki konusunda bir bütün olarak e, havalesini yapabiliriz. E, şu aşamada tabii bunlar incelendikten sonra önümüzdeki mecliste muhtemelen tartışma konusu olacaktır. E, şu aşamada bunlarla ilgili olarak söz almak isteyen yoksa eğer beşini bir seferde komisyona sevki konusunda oylama yapacağız. Var mı Kadir Bey? Pınar Hanım? Evet, e, gündemin ilk beş maddesinin Plan Bütçe Komisyonu'na e, havale edilmesini oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ben fark etmedim ama herhalde düzeltildi. E, gündemimizin altıncı maddesi yer tahsisi hakkında İhsaniye Merkez Mahallesi seksen dört ada beş, sekiz, dokuz, on, on bir parsellerdeki kapalı otopark hakkında şöyle bir ilgili dairesinden gelen şeye bakalım arkadaşlar. Evet. Oğuz Bey okuyabilir misiniz?
Belediyemizce İhsaniye Merkez Mahallesi'nde seksen dört ada beş, sekiz, dokuz, on, on bir nolu parseller üzerinde yaptırılmış bulunan kapalı otoparkın işletmesinin amatör spor kulübü statüsünde bulunan İhsaniye Spor Kulübü'ne verilmesi, işletme tahsis süresinin beş yıl daha uzatılması ve bedelinin belirlenmesi hususlarında gerekli karar istihsalini arz ederim.
Saygıdeğer meclis üyeleri, ben konuyla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. beş Kasım iki bin on beş tarihinde iki bin on beşe elli dokuz sayılı bir alınmış karar var. beş Kasım iki bin on beş, yani bundan tam beş sene önce, Kas, yaklaşık tam bir ay kalmış vaziyette. Sonuç kısmında şöyle söyleniyor. Belediyemizce İhsaniye Merkez Mahallesi'nde yaptırılmış bulunan kapalı otoparkın işletmesinin Amatör Spor Kulübü statüsünde bulunan İhsaniye Spor Kulübü'ne beş yıl süreyle yıllık beş yüz T L bedelle tahsis edilmesi oy birliğiyle kabul edildi deniyor. Şimdi <clears throat> dairesinden gelen teklifte bu beş yıllık sürenin bir beş yıl daha uzatılması ve bedelinin de meclisçe belirlenmesi teklif ediliyor. Ee, bu konuyla alakalı olarak e, yani daha önce belirlenen bedel beş yüz T L. Ya bunun üzerinde yüzde yirmi civarında bir artışla altı yüz lira bir bedel olabilir diye düşünüyorum ben şahsen. Süre olarak da beş yıl, zaten şu ana kadar yaptığımız hiçbir kararda beş yılın üzerinde bir karar almamıştık. Bu konuyla alakalı görüş beyan etmek isteyen var mı acaba arkadaşlar? Yok Kadir Bey. Yok. O zaman e, gündemin altıncı maddesini İhsaniye Merkez Mahallesi seksen dört oda beş sekiz dokuz on on bir e, parselleri kapsayan otoparkın beş yıl e, süreyle bedel yönünden bir itiraz var mı veya farklı düşüncesi olan var mı? Yok. Tamam. beş yıl uzatılmasını ve bedelinin yıllık e, altı yüz T L olmasını, e, altı yüz T L bedelle tahsis edilmesini ben oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin yedinci maddesi İhsaniye'de sekiz yüz altmış sekiz ada iki üç nolu parsellerle ilgili uygulama plan değişikliği teklifi. Okuyabilir misin acaba rica etsem?
Gölcük Belediye Başkanlığı Emlak İstimlak Müdürlüğü, konu plan tadilatı, Başkanlık makamına. Belediyemiz sınırları içerisinde bulunan İhsaniye Mahallesi Uygulama İmar Planı'nın G yirmi üç C sıfır yedi A dört A, G yirmi üç C sıfır yedi A dört B, G yirmi üç C sıfır yedi A dört C, G yirmi üç C sıfır yedi A dört D paftalarında kalan sekiz yüz altmış sekiz ada iki ve üç numaralı parseller Meri Uygulama İmar Planı'nda E sıfır yirmi beş H Max altı elli metre yapılaşma koşullarıyla konut alanı kullanımında ve bir kısmı ise imar yollarına kalmaktadır. Kocaeli Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on dört sıfır üç iki bin on üç tarih ve yüz altmış altı sayılı kararıyla onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir bölü bin ölçekli Uygulama İmar Planı değişikliği ile yapı yaklaşma mesafeleri sehven hatalı işlenmiş olup kamuya ilave bir kamulaştırma maliyeti yüklenmemesi gerekçesiyle söz konusu hatanın giderilerek bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı tadilatı ekleriyle birlikte üst ölçek planlara ve meri mevzuata uygun olarak hazırlanmış olup meclisçe gerekli kararın istihsalini tenziplerinize arz ederim. Erdal Özdeniz, Emlak İstimlak Müdürü.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim görebildiğim e, çekme mesafeleri beş metre olarak belirlenmiş. Aslında olması gereken mesafe üç metre. Sanırım bu şekilde bir değişiklik var ama zaten komisyona havale edeceğiz. Gündemin e, yedinci maddesini İmar Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ekim ayının e, ikinci birleşimi, biliyorsunuz Büyükşehir'e de bizim yasal süre içerisinde ulaştırmamız gerekiyor. on üç Ekim Salı günü saat on dört otuz arkadaşlar öneriyorlar. Farklı bir önerisi olan yoksa Ekim ayı ikinci birleşiminin on üç Ekim iki bin yirmi Salı günü saat on dört otuzda yapılmasını oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, söz almak isteyen dilek ve temenniler kısmında e, yoksa gün Savaş Bey buyurun.
Mazeretler var.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, çok saygıdeğer Hazirun. Ülkemizin yaşadığı olaylar üzerine gündem dışı olarak söz almış bulunuyorum. Donanma kenti Gölcük olarak son olayları diğer meclislerden farklı bir gözle izliyor, izliyoruz. Türk donanması Akdeniz'de tarihin en hareketli dönemlerinden birini yaşarken bu olan bitene dikkatinizi çekmek ve üzerimize düşen küçük de olsa bir şey varsa bunu gündeminize taşımayı önemli buluyorum. Uzun dönemdir ayağı karaya basmadan görev yapan donanmamız ile burada görev yapan denizcilerimiz ve aileleri bizim bölgemizde yaşamaktadır. Bu vefakar insanlara fedakarlıklarının farkında olduğumuzu hissettirecek ve yanlarında olduğumuzu gösterecek küçük de olsa aslan yürekli yiğitlerimizin kendileri, eşleri ve çocukları için bir şeyler yapmamız gerektiğine inanıyorum. Bu konudaki önerilerimizi ayrıca bildireceğiz. Sizin de önerilerinizi bekliyoruz. Bugün Akdeniz'de yaşananları izleyen ve ön yargılı olmayan herkes, liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin beka meselesi söyleminin anlamını kavramıştır. Yine bu olayları ön yargısız izleyen herkes, hain FETÖ şebekesinin neden özellikle donanma ve hava kuvvetlerini hedef aldığını anlamaktadır. Küresel istihbarat yapılanmalarının ülkemizdeki organize tüm gruplara sızması ve bunlar üzerinde devlette etkili olmaya çalışması da herkesin bilmesi gereken bir gerçekliktir. Bu tip sızmalara karşı her kurumun gerekli hassasiyeti göstermesi, ülkesinin hainlik yapan tüm cemaat ve benzeri yapılanmalara karşı ve yataklık yapan vatan hainlerinin önünün kesilmesi devletin selameti açısından çok önemlidir. Değerli Hazirun, bizim inancımız ordu seferde ise siyaset arka plandadır. Ordumuz Suriye'den Kandil'e, Akdeniz'den Libya'ya her noktada bu milletin çıkarları korumak amacıyla sahadadır. Millet olarak bize düşen bu şanlı ordunun amasız ve lakinsiz arkasında olmaktır. Siyaset tabii ki iç meselelerde yapılacaktır. Dış politikada siyasetin oyun alanı da oy alanı da olmamalıdır. Unutulmaması gereken siyaset yapmak için sağlıklı bir devlete olan ihtiyaçtır. Bu anlayışın ülkemizde siyasete hakim olması gerektiğine inanıyoruz. Türk'ün kanının aktığı toprak Türk yurdudur ya da olacaktır. Bunun başkaca bir seçeneği ya da alternatifi yoktur. O yüzdendir ki Karabağ Türk'ündür, Türk vatanıdır. Milliyetçi Hareket Partisi iki devlet, tek millet halinde geleceği kucaklayan Türkiye-Azerbaycan arasında var olan tarihi ve kültürel dayanışma ve yardımlaşmanın hiçbir gücün ve mütevaciz niyetin karşısında geri, geri adım atmayacağı inancındadır.
Katil ve terör devleti olan Ermenistan zulmünü ve hunhar suikastlerini lanetliyorum. Kalbimizin soydaşlarımızla birlikte attığını bu vesileyle ilan ediyorum. Ermeni çeteleri tarafından şehit edilen Azerbaycanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da şifalar diliyorum. Karabağ Türk'ündür, Türk vatanıdır. Hiç kimse bu muhkem ve müstesna gerçeği değiştiremeyecektir. Yegane gayesi Türk düşmanlığı olan Ermenistan'ın ve kiralık silahlı unsurlarının Türk milleti karşısında tutunma ihtimali yoktur. Kanımızla, canımızla, varlığımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Değerli Hazirun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bedeller ödeyerek kurulmuştur. Kurulduğu günden bugüne bedel ödemeye devam etmektedir. iki bin üç, iki bin yirmi üç yılında yüzüncü yılını dolduracak devletimiz her türlü saldırı ve operasyonlara rağmen dimdik ayaktadır. En azından milli meselelerde askeri mutabakat önemlidir. Kutuplaşmanın edebiyatını yapanlar kendilerine bakıp olmaması adına ne yaptıklarının cevabını da en azından kendilerine vermeli, vermeli, vermelidirler diyerek sözlerime son verirken değerli meclisimizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Siz de istiyordunuz galiba abim. İsterseniz kürsüye, isterseniz orada. O zaman mikrofon ulaştıralım.
Başkanım, bu İhsaniye'de e, verdiğimiz, şu anda verdiğimiz yerin üstü e, yazın oturulmuyor. Yağmurlar yağacak, kışın hiçbir şey olmuyor. Vatandaşlar oraya bir şey yapılabilir mi diye sorarlar. İki, e, arka tarafta taksi durağının yanındaki tuvaletler, bayan tuvaleti de dahil, e, şey temizlenmiyor. Bunu e, vatan, oradaki çalışan bayanlar biz orada duran zabıta arkadaşlara birkaç sefer iletti. Ama e, o konuda herhangi bir şey yapılmadı. Taksiciler temizlenecekmiş dendi. Bilmiyorum ne derece doğru. Ama taksiciler biz niye temizleyelim derler. Bu konuda bir çalışma yapılırsa sevinirim.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum uyarınız için. Ee, ikinci olarak şeyi söylememiz lazım. Şimdi İhsaniye'de bir park sorunu var biliyorsunuz. O park sorunu aslında giderilsin diye yapılmış, planlanmış bir çalışma. Ancak izolasyonla ilgili bazı sorunlar nedeniyle <clears throat> bir türlü yeteri randıman alınamadı. İnşallah bu şimdi yeniden ve uzatılan bu süreyle, yani beş yıllık süre aslında az bir zaman değil. Ticaret anlamında da İyi değerlendirilirse hem İhsaniye'nin otopark sorunu çözülmüş olur, hem de bu e, izolasyonla ilgili sorun giderilir. Aynı zamanda otoparkla ilgili olarak e, çarşı içerisinde trafiği de rahatlatacak olan bir çalışma olur diye düşünüyorum. Bence bu önemli bir milat olacak. Bu uyardığınız yerle alakalı olarak ben şimdi e, zabıta ve temizlik işlerindeki arkadaşlarla görüşeceğim. Zaten onlar da duymuşlardır. E, özellikle bir çalışma yapacağız. Bir de e, önemli bir gelişmemiz var aslında meclisimizi ilgilendiren. E, Güney Yılmaz biliyorsunuz geçen meclisimizde veda etmişti. E, onun yerine Atilla Karakaya e, meclisimize katıldı. Ben e, kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum e, meclisimiz açısından. Bir de arkadaşlar meclisimize e, bu oturuma katılamayan arkadaşlarımız var. E, izinli sayılmaları konusunda bir talep var. İbrahim Uzuner, İbrahim Kılıç, Ertuğrul Eren, Baki Özdemir, Mehmet Orhan ve Mustafa Alkan. İsmini okumuş olduğum e, meclis üyelerinin de mazeretli olarak kabul edilmelerini ben oylarınıza sunmak istiyorum. Kabul edenler oy birliğiyle arkadaşlarımız mazeretli olarak kabul edilmişlerdir. Başka da söz almak isteyen yoksa oturumu kapatmak istiyorum. Evet, hayırlı olsun. Salı günü görüşmek üzere inşallah.